Gerçekten de koca seyyah Evliya Çelebi Seyahatnamesinin yedinci kitabında Obur adlı karanlık bir musibeti kayda geçirir. Mezarından kalkıp lohusa anneye ve bebeğine saldıran, göğsüne paslı demir kazık çakılmadan durmayan aç ruh. Kara dedeler der ki yetim ekmeği, lohusa sütü, yolcu suyunu çalınca toprak seni lanetler, artık doyamazsın ama ölemezsin de. Kansız Niyazi adlı değirmenci kıtlıkta bu üç hakkı gasp eder. Kırkıncı gece ağzında çaldığı ekmekle gömülür, çürümeyen karnıyla kalkar ve obura dönüşür. Her kırk gecede bir geri dönmeye ant içer. Yüzyıllar sonra iki bin on ikide Bulgaristan Sozopol kazısında göğsüne demir çubuk saplanmış bir vampir iskeleti sergilenir. iki bin yirmide Adıyaman Karapınar mezarlığında gece çığlıkları titrek gölgeler bırakır. Kazıklar paslanıyor, mezarlar boşalıyor. Obur gerçekten var mı yoksa korkunun kendisi mi? Sen karar ver.